Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Saroz'dayız. Biraz çapar yapacağız. Bakalım nasıl balıklar gelecek, hep beraber görelim. Radarımızdan bakıyoruz. yirmi metrelerde, yirmi yirmi beş metre arası balık görürsek duracağız. İşaretlediğimiz noktalar var balığın genelde gezdiği. Hatta direkt oraya da gidebiliriz. Hava biraz sıkıntılı ama ileride bir yeri işaretlemiştim ama oraya bakmaya çalışıyorum. Evet, şurada işaretlediğimiz bir gözüküyor bilmiyorum ama beşinci bir nokta var bakın. Oraya doğru gideceğim. Şimdi dalgaya göre çapari'de böyle yapıyoruz. E, dalga bizi bu arkaya doğru attığı için ileri bir yere bırakacağım, o işaretlediğim yere. Sonra aynı rotada taraya taraya çapari ile kaymış olacağız. E, balık aldım, güzel balık aldım. Hatta mercan bile aldım. Şimdi devam ediyoruz, bakalım meraya gidelim. Normalde bugünkü hedefimiz arkadaşlar canlı tutup Akya'ya gezecektik ama hava bakın çok müsait değil. Çapari'de bile bayağı sallanıyoruz. Onun için sadece çapariye devam ediyoruz. Şu anda zaten radarımız boş yazıyor bakın. Bu radarımızın da tanıtım videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Radarımız balık yazmaya başlayınca balıkları da almaya başlayacağız inşallah. Şunlar balık aşağıda. Tabi bunlar karışık. Ee, izmarit, kocagöz, mercan, ispari olabiliyor. Bu sürüler olabiliyor. Kupez olabiliyor. E, onları bazen alamıyoruz ama şu anda aşağıda cidden yoğun bir şekilde balık var. Muhtemelen e, alacağız diye düşünüyorum. Çünkü büyük bir balık sürüsü yazdı. Şimdi sallayalım bakalım dipte. Evet bakın hemen tık tık aldık. Bakın şu anda balığı da aldık. İnşallah dolar. Bakın. Oo. Oo. Kalama açıyor. Hatta biraz daha açalım. Ya full doldu şu anda. O sürüye soktum. Bakın. Köstekler de kısa. Biraz kalamayı kapatıyorum. Sanırım hepsi doldu. Öyle hissediyorum. Şöyle boşluğunu alalım, kaldıralım. Kopartmadan çekebilirsek.
Şu aşağıda pullar geziyor. Muhtemelen tirsi falan ama balığı sanırım birkaç tanesini kösteği kopardı gibi hissediyorum. Bakalım şimdi. Balık seyrekleşti. Neymiş? Evet. O aşağıda iri iri balıklar var. Evet, maalesef takımımızı karıştırmışlar. Boylara bakın. Maalesef boşlamadan keşke çekseydik. Açabilir miyiz bilmiyorum ama o yazan sürü işte bunlarmış. Bakalım kaç iğnemizi kurtarabileceğiz. Uuu. Felaket karıştırmışlar. Şuraya bakın hele. Şimdi bunu nasıl kurtarabiliriz diye düşünüyorum. Şu iğnelerden kurtularak yapabiliriz belki. Evet, yine radarımız yazıyor balık, bakın. yirmi iki metrelerde, son dört metresinde falan, dört beş metresinde balık var şu anda. Çaparilerimiz karıştı ama yine de elimizde kalanlarla devam edeceğiz. Şu anda aşağıda yazdı geçiyor mu? Yok, yine de var. Ben az öncekini iri mercan zannettim. Onun için biraz kalama verdim ama e, mercan değilmiş, tirsiymiş onlar. Onun için takımımızı karıştırdı. Evet, bakın kocagöz.
Evet, yine bir şey aldım. Yine bu da istavrit değil. Mercan falan olabilir. Bakın nasıl kafa atıyor. Kocagözü de olabilir tabii. Bakalım, mercan gibi geliyor. Aynen. Ufak bir mercan. Evet, yirmi altı metrelerde yine yazdı bakın. Bir balık sürüsü var. Yemlik balığımız da çıkıyor.
Bakayım biraz da ben gezeyim, ne olacak? Aynen, belki denk gelir. Evet, avımızı sonlandırdık. Böyle karışık. Güzel eşek istavritleri, mercan, tirsi, kocagöz. Güzel bir av yaptık. Takipte kalın. Görüşmek üzere.